Örnek soru. Kan grupları verilmiş. Yukarıdaki soy ağacında babanın genotipinin AB Rh negatif küçük r küçük r olma ihtimali nedir diyor. Annesi A kan grubuymuş. Çocuklarına bakıyoruz. İki çocuğundan birisi A grubu olduğuna göre babada kesinlikle A vardır. AB grubu olma ihtimali diyor. Anne A grubu, bir tane babada A var. Ama diğer oğlu da AB kan grubu olduğuna göre demek ki baba kesinlikle AB kan grubudur. O yüzden AB olma ihtimali 1 diyoruz. %100. İki çocukları RH negatif çocuğu yok. Heterozigot halde bulunuyor. O yüzden biz bunun annenin de ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için 3 tane ihtimal vardır. Ya homozigot halde RH pozitif ya da heterozigot halde ya da annesi pozitifse küçük r küçük r'dir. Yani kan grupları için zaten bir insanda 3 tane genotip vardır. O yüzden 3'te 1 ihtimaldir.